Kuran bize yeter. Kuran bize yeter diyen Kur'an'ı inkar ediyor. Kuran bize yeter diyen Kur'an'ı inkar ettiği için kafirdir.
Bize Kur'an yeter demek zındıklıktır.
Kur'an kendine apaçık bir kitap diyor. Apaçık bir kitabın da beyan edilmeye ihtiyacı yok.
Hiç kuşkusuz biz düşünüp öğüt alınması için Kur'an'ı kolaylaştırdık. Ancak hiç düşünüp öğüt alan var mıdır? Bu bilge olan, her şeyden çok iyi haberdar bulunan Allah tarafından ayetleri sağlamlaştırılmış, sonra da geniş olarak açıklanmış olan bir kitaptır. Açıklanmıştır ki Allah'tan başkasına tapmayasınız. Size kitabı açıklanmış olarak indiren Allah'ken ondan başka bir hakem mi arayayım? Kendilerine kitap verdiklerimiz, onun gerçekten Rabbin tarafından indirilmiş olduğunu bilmektedirler. Öyleyse sen sakın kuşkuya düşenlerden olma.